Efendim sıradaki yarışmacımız Amerika benim, Avrupa senin, böyle yerleşmeli yaşamalı bir dünya vatandaşı aslında. Ee, ve gerçekten muazzam bir sporla ilgileniyor, profesyonel olarak ilgileniyor. Eskrim. Çok merak ediyorum. Neden burada anlatacak bakalım. Ee, profesyonel olması da enteresan. Onu ilk karşılaştığınızda dikkatinizi çeken en önemli özelliği tebessümü. Gelsin tanışalım. Meryem Seyit podyumda. Hoş geldin Meryem.
Hoş buldum.
Peki işte benim stilimdesin, hayalin ne? Buradan ne kazanmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun?
Öncelikle e, tabii ki stilimi yansıtmak istiyorum.
Güzel.
E, oyuncu olmak istiyorum.
Sen de peki.
Bir de e, şarkı çıkarmak istiyorum.
Şarkı da söylüyorsun.
Evet.
Sesin güzel.
Güzel ama böyle wow değil.
Ama nasıl olsa ototune'lar falan suyundan koyuyor.
Yo, hayır, ona da ihtiyacım yok ama güzel.
<laughs> Aa, o kadar da değil.
Ses rengim güzel.
Hayatım o zaman şarkıcıyım diyeceksin yani.
Ya tamam ama sonuçta bir eğitim yok, bir şey yok yani.
Kimler neler şarkıcıyım diye geziyor. Değil mi Burak Bey?
Bir
Yani <laughs>
Şarkıdan mı?
Aa, duy- dinlemiyor musunuz
Sanattan bahsediyorduk da.
Hayır ben şey hani o kadar kolay şarkılı ol, şarkıcı olmak kolay olmadığını savunacağım için duymamazlıktan geldim.
Burak Bey?
Efendim?
İşte ben de diyorum yani ototune dedim, ototune'lar var ondan koyuyorlar suyundan.
<laughs>
O kadar da değil dedi. Demek ki şarkıcı yani. Kimler neler diyor dedim ben de.
Onu duymadan bilemeyiz.
Duyarız.
Evet, orada bir gerçekten işin piri var.
Duymak lazım. <laughs>
Bakalım şarkını geçtiğinde söylersin.
Çekebilirsin. Mırıldan diyebilirsin.
Bakalım o ne diyecek. Hazır mısın?
Ya kalpten gideceğim. Hazırım.
Gel bakalım.
Şey, nereye gidiyordun bu arada?
Ha, konsepti söylemedim.
Aa, konseptini almadık gerçekten.
Evet.
Evet.
Konseptim, e, şimdi arkada bugün bayram olduğu için bayramla ilgili konsept yapmak istedim. E, ondan önce iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs> Şimdi e, arkadaşlarımla toplanmışız, kafede buluşacağız.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Hepimiz ama böyle şeker gibi, e, sevdiğimiz şekerlerin rengini giymek istemişiz.
O zaman söylüyorum.
Ben de kırmızı akide şekeri oldum.
Yani kafede, kafede olacak bir kıyafet değil bu bir kere bence. Akşam yemeği olsaydı muhteşemdi. Bu arada hala muhteşemsin. Sadece takı eksikliğin var. Dümdüz giymişsin gelmişsin gibi. Ama risk aldığın için okey, bir şey söyleyemiyorum ona. Böyle.
Peki Berfin?
Teşekkür ederim Su.
Kıpkırmızı bilmiyorum yani benim tarzım değil en azından. Ee, eldivenlerini bir sevemedim sanki. Ee, ya da eldivenlerini taktıysan üzerine yüzük takabilirdin.
Deri eldivene
Daha
Deri onlar.
mi?
Evet.
Bir farklılık hani aradım yani <laughs> çünkü üzerinde.
Ne oldu Sibel, beğenmedin mi fikri?
Saçların da...
Deri eldivenin üzerine yüzük mü?
Evet, olabilir.
Berfin öyle bir şey söyledi.
Ben sana tiksinerek
Neden olmasın?
Bence bileklik olabilirdi ama yüzük
bakmamıştım.
Evet.
bilmiyorum yani.
Bilemedim.
Gold.
Bence yüzük de olabilirdi.
Ben öyle istedim.
Puanlarımızı da alalım. Görelim puanları. Çevirelim evet. Evet, üç, iki var burada. <laughs> dört, üç, şeker demiş.
Verecektim, kıyamadım.
iki, iki. Çok iki var.
Yani hiç beklemiyordum gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir de
Sema iki, Begüm iki, burada bir Pınar'da iki var. Var mı sormak istediğim bir şey?
Ben kıyamadım ilk gün diye.
yani e, bir şey söylemeyeceğim. Yani iki, bir, bir, biri daha var iki veren, e, kırmızı giymiş o da. Yani ben senden daha böyle şey şık giyindiğimi düşünüyorum. Daha büyük risk aldığımı düşünüyorum. İkiyi senden hiç beklemezdim.
Onu e, sıra, sıran gelince yorumda e, yaparsın diye düşünüyorum.
Begüm?
Aynen, sadece söylemek istedim. Yorum yap.
Tamam.
Ben en azından renk kattım. Sen kırmızı gözüküyorsun sadece.
Tamam, monokrom stil yarattım, risk aldım. Sen risk almamışsın.
Ambalaj şeker paketi.
Peki iki nokta dokuz puan burada yarışmacılardan aldım puan. Bakalım jürinin karşısında neler olacak? Hani bir, bir şarkı vesaire bir şey belki böyle böyle. Bir...
Bakacağız.
Hadi bakalım. Jürinin karşısına geçebilirsin.
Hoş geldin Mariam.
Hoş buldum.
Evet, biraz zehirleme yaşıyoruz yani. Doğrusu bu. Kırmızı da çok fazla üstünde geliyor. Ee, ben de böyle bir tek rengi giyme de severim ama parçalarını biraz zayıf buldum.
Hmm.
Ceketinin dikişinin, ceketinin kılıfını, e, ayakkabının ruganı mesela bu tarzınla e, biraz fazla geldi. Böyle biraz da sakin bir kırmızılık yapabilirdin. Deri eldivenler, fazla e, böyle rugan deri, krepe, hem de o çoraplar opak mı değil mi belli değil. Ten görünüyor, tam kırmızı da değil. Rujuna kadar fazla geldi bana. Çok tatlısın, çok güzelsin. Sen de Burak'cığım yapsın bir böyle bir bir e, sesi duymak için bir şarkıya. Çok sesin güzel diyorsun da.
Evet doğru. Bir İvana istediği için bir şey söylemek istiyorsan söyle. Benim özel bir isteğim yok. Şu an hazır değilim buna açıkçası. Yani.
Ya biz hazırız, merak
Ya siz
<laughs>
ediyoruz
olmasaydınız
Vallahi biz de
ya.
daha rahat söylerdim.
seviyoruz ya.
Görelim, duyalım, evet.
Aynı kızlarımız yeni tanışıyoruz şu anda.
E tamam, ben size diyorum ya ben ben misafirim.
Bütün yetenekleri görmek isteriz açıkçası.
On, ne diyorsa onu yap ben. İyi geçin onlarla.
Aa, sizden bir korktum şu anda.
Korkma korkma hiç.
Standart çok yüksek
Ustad var burada.
Ya estağfurullah estağfurullah.
Meryem.
Ben fazla müzikten anlamam yani.
Burak Kut var karşında.
otuz yıldır sadece üst düzey profesyonel olarak çalışıyorum o kadar.
Ah. Tabii tabii. Evet.
<laughs>
Evet, buyurun.
Ya böyle. Dear, I fear we're facing a problem. You love me no longer, I know, and maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to Stick to another man, a man that surely deserves me. But I think you do. So I cry and I pray and I beg.
Israrla devam ediyor. Allah Allah.
Love me, love me, love me, say that you love me.
Me say that you love me.
Fool me, fool me, go on and fool me. Love me, love me, pretend that you love me. Need me, need me, say that you need me. I can't care about anything but you.
Ha, çok tatlısın.
Wow.
Harika. Ne kadar hoş.
Bakalım kimin koltuğu döndü.
Bence de geçerli.
<laughs>
Koltuğu geri
Usta,
Koltuğu döndürelim.
döndürüyor.
Usta Bey.
<laughs>
Puanları etkiliyor mu
Fena
Ya esa,
bu?
değil.
ya şimdi fena değil meselesi.
Sesi güzel.
Şimdi teknik yoruma girmeyeyim. Yoksa şarkının içinde tonlar değişti, bir şeyler oldu falan filan.
Ya bir de heyecanlandım şimdi, onu da şey yap.
Sesi rengi güzel ama ya.
Hakkımı yemeyin.
Ya sen niye bana zorla bir şeyleri...
Ama güzel ya.
Allah Allah. Değil bir kere. Yok yok güzel, sesin güzel, şaka yapıyorum.
Ama heyecanlandım, onu da hesaba
Bakalım.
Yok yok bir tanem yok, şaka yapıyorum.
katın. Heh, tamam.
Şöyle ki ben şuna bakıyorum aslında özellikle. Ee, çok hoş bir hanımefendisi, çok güzel bir gülümsemen var mesela. Ee, yani bence o hayatta e, en önemli kapıları o pozitiflik, gülümseme açar.
Çok tatlı.
Sen de buna sahipsin. Ee, kültürlü ve kendini gelişmiş, geliştirmiş biri olarak görünüyorsun buradaki bilgilere baktığım zaman. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkür.
Yani ben beğendim.
Çok sert, çok sert.
<laughs>
Şöyle yapalım. Ee, İvanacığım puanını alalım.
Tamam.
Ee, yorum artı puan diye gidelim, olur mu?
Tamam.
Evet, evet.
Tamam.
İlkinde biraz atladık onu.
Olur tabii ki.
Alışacağız. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
İvan'a söylediler de unuttu bence. Şey, hamlamış.
Ya ben hatırlatırım. Ben de unuttum.
Ben de bu kırmızı bana fazla geldi. Beynime biraz yandı da ondan.
Ha, tabii. <laughs>
<laughs> Gözünü aldı.
Evet.
Monokrom stil yapmak istedim.
Monokrom bu.
Yavrum sakinleş.
Hiçbiriniz anlamıyorsunuz.
Bayram olduğu için çok tatlı davranıyorum. Üç.
Olsun.
Peki Burak'tan da puan alalım.
O nasıl bir karizmatik güç? Pardon. Puanı söyledim.
Merhaba, <laughs> merhaba İvana. <laughs> Beni özlemiş herhalde. <laughs>
Burak'tan da üç puan geldi.
Mariam çok tatlısın. Bir kere
Evet.
Teşekkür ederim.
küpe unuta- unutamazsın.
Evet, haklısınız.
Özellikle ilk günde aksesuar bizim için çok önemlidir. Hatta bir stilin tamam olup olmadığını en çok aksesuardan anlarız. Ee, monokrom çok güzel bir, iddialı bir tarzdır ama daha çok e, natürel renklerde olursa, e, çünkü birbirine karışır ve yok gibi gör- görünür ve gözü yormaz. Böyle bir e, monokrom olduğunda bu biraz daha kostüm gibi olur artık. Zaten aslında sen bir kostüm konsepti yapmışsın. Eğer ki şöyle bir konseptin olsaydı, Şeker Bayramı'nın birinci günü e, sevdiğim arkadaşlarımla biz de bayramlaşıyoruz ve konseptimiz de şeker gibi görünmek. Bunu evde bir parti gibi yapsaydınız başka bir şey ama böyle bir kafeye gidemezsin. Bu arada dikiş de çok kötü. O düğmeler bir kere çok yanlış yerleştirilmiş. Ee, o en son düğmenin yeri yanlış, kasıyor. Biraz daha açılmasını beklerim. Ee,
Aslında ben bunu terzide diktirdim. Bir gün önceden aldım. Son ana denk geldi.
ondan olma.
O yüzden.
Hiçbir şeyi, e, hiçbir şeyi son ana bırakmayalım.
Hem de özel dikiş.
Bu da bir ders olsun.
Evet.
Küpelerimizde hiçbir şeyimizi unutmayalım. Ee, seni çok beğendim ama tarzını beğenmedim bugün.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani aslında ben e, iki verirdim ama bayram için üç veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Güzide.
Nur'a şöyle katılıyorum. Evet, dikiş ve e, şu, genel anlamda baktığımızda e, ceketin düğmeleri ve kalıbı çok hoşuma gitmedi. E, bir de hani monokrom dedin. E, ben onu daha çok pastel tonlarda seviyorum aslında. Yani tüm aynı renk giyeceksek bence pastel tonlar daha hoş duruyor diye düşünüyorum. E, kırmızı çok iddialı bir renk. Yani herkesin taşıyabileceği bir renk de değil. E, kombini çok zor olan bir renk. E, ben şahsen kendim için de mesela bu kombini giysem ben de mutlu olmazdım. O- Öyle diyeyim sana. E,
Uyku, uyku.
şimdi puanımı değiştirdim.
Ne yazmıştın Allah aşkına?
Onu söyleyeyim. <laughs>
Ne yazmıştın? İki miydi?
Evet, iki yazmıştım ama e, bugün hem
İki.
Bayramdır Güzideciğim.
bayram diye hem de sana çok haksızlık etmek istemedim.
Tamam artık.
Çünkü enerjin gerçekten çok güzel, gülüşün ve bence sesin de çok güzel. O yüzden
Ya çok teşekkür ederim.
Güzide'den üç puan.
veriyorum.
on dört nokta dokuz. Günü tamamlıyorsun on dört nokta dokuzda. Seni yerine alıyorum Meryemciğim.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Hadi bakalım, ilk günü atlattın.